Ben altına dair beklentinizi biraz daha detaylandıralım isterim. Şimdi Türkiye'de tabii baskılanan bir kur var, dolar kuru var. Altın küresel riskler, küresel gerilimler olduğu müddetçe güvenli liman oluyor. Geçtiğimiz, yani artık tamamlamaya hazırlandığımız 2025 yılında hakikaten bu açıdan çok stresli bir yıldı. Ve görünen o ki 2026'da çok huzur vaat etmiyor. Yine bu gerilimlerin işte Rusya, Ukrayna olsun, İsrail'in bölgedeki ülkelerle gerilimi olsun, Trump'ın enteresan açıklamaları olsun 2026 yılında da devam edebilir gibi. Dolayısıyla halen bir güvenli liman olmayı sürdürür mü? Yoksa artık biraz yavaş yavaş gazı kesilir mi altının? Gümüşle ilgili de neler söylersiniz?
Evet, başta söylediğim gibi yani altının gazı kesilebilir artık diyorum. Çünkü burada siz de söylediniz, Başkan Trump'ın gümrük vergilerindeki artışı ve bunun sebep olduğu bir ciddi bir fırtına oldu piyasalarda. Şimdi bu geride kaldı artık ama. O gümrükler artacağı kadar arttı. Evet, Çin'de halen daha bir takım şeyler var ama piyasa bunu kabullendi artık. Bitti yani. Bundan sonra bu alanda iyileşme olur, kötüleşme olmaz. İsrail Suriye'ye saldırdı, Filistin'e saldırıyor, İran'dan füze attı, bilmem ne yaptı, Lübnan'a saldırdı. O da bitti artık. Oradan onun da artık saldıracak bir yeri var mı? Kaldı mı? Ne yapacak? Bir tek Suudi Arabistan'a mı saldıracak? Mısır'a mı saldıracak? Yani ne alaka artık, değil mi? Orası da bitti artık. Amerika-İran savaşı olacak dendi. Yok onlar bir Şahap füzesi atacak dediler. Sonra Şahap füzelerinin menzili oraya kadar yetmiyor Hint Okyanusu'ndaki adasına dendi. Onlar Hint Okyanusu'ndaki adasından ama B-2 getirdiler. Bombaladılar falan. Geri gitti ondan sonra onlar falan. O iş de bitti artık. O iş de bitti. Yani İsrail bir işte Hamas şeyi için gitti. Bu Katar'da bir yeri bombaladı falan. O işler bundan sonra azalır, artmaz. Rusya-Ukrayna konusunda o işler azalır, artmaz. Dolayısıyla o belirsizlikle olan yükseliş altında duracak. Ama ekonomik büyümenin devam etmesi, daha riskli varlıklara paranın geçmesiyle gümüşün daha da değerlenmesini ben bekliyorum. Bizim uzun zamandır hedefimiz 43 dolar onstu. Onun da geçilmesiyle birlikte, ki çok yakınız oraya, 50 dolar ons hedefim var benim gümüşte. Ama altında bence Yani bir yatay bir süreç olabilir 3700-3800 dolar arasındaki o bölgede.
Hı hı. Hı hı. Böyle devam edebilir. Peki gümüş ve altına alternatif değerli maden var mı sizin radarınıza giren?
Onlar çok riskli. Çünkü duruyor duruyor birdenbire artışa geçiyor. Yani mesela platin
Hı hı.
aylarca, yıllarca kaybettiriyor ve birdenbire artışa geçiyor ki eski zirvesine falan da böyle gelebilmiş değil. O yüzden o tip platindir, paladyumdur, öyle şeyler bu işin profesyonelleri için, yani bireysel yatırımcı için değil.
Ayşe teyze için değil, klasik ifadeyle.
Evet, yani biz bakın klasik işte Türk insanının yatırımı için konuşuyoruz yani.
<chuckles>
Konut, Eurobond, altın, gümüş, döviz tek başına alınmasını hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Yani çok çok özel bir durumda tabii tavsiye edebilirim. Sadece döviz alınsın diye ama yani ondan sonra da biraz daha böyle risk öneriyoruz ama yani tabii ki dünyada çok farklı yatırımlar da var ama herkese hitap etmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Eminim sizin izleyicilerinizin de büyük çoğunluğuna hitap etmiyordur onlar.
Tabii zaten yani o paladyum yatırımı yapan tahmin ediyorum benim YouTube kanalımdan izleyerek yatırımlarına karar vermiyor. O zaten ya bir profesyonel ya da bir profesyonelle çalışıyor.
Doğru. Evet. Evet.
Biz gerçekten hani küçük yatırımcı olarak adlandırılan kişiler için öngörüleri paylaşıyoruz.
Kesinlikle.
Ben sorumu soruyorum, sizler öngörülerinizi paylaşıyorsunuz. Peki dolardan bahsetmişken, dövizden daha doğrusu, son dönemlerde izleyicilerimizin bana yazdığı sorularla benim sizin gibi işin uzmanlarına sorduğum bir soru şekillendi. Hemen her konuğuma soruyorum. Döviz borcum var, dövizle ödeme yapmam gerekiyor. Kimisi diyor ki 3 ay sonra, kimisi diyor ki taksit taksit 1 yıla böldüm. Ne yapmalarını önerirsiniz döviz borcu olanların?
Mümkünse zaten döviz borcu yapmasınlar ama yakın belki birkaç aylık süreç içerisinde bir devalüasyon riski yok şu anda ya da çok düşük diyelim.
Hı hı.
Ama burası Türkiye, bu adamlar faizi de indireceğiz diyorlar. Çok faiz çok inerse o zaman da insanlar artık zaten hiçbir şey kazanılmıyor bu mevduattan, para piyasası fonundan vesaireden derlerse o zaman ciddi bir dövize hareket olur. O zaman da Merkez Bankası elindekileri sata sata nereye kadar daha bu işi götürebilecek? O yüzden şöyle diyebilirim, şimdilik endişe etmenizi gerektirecek bir durum yok. Ama her hafta açıklanıyor Merkez Bankası swap hariç net rezervleri ne kadarmış diye takip edin.
Hı.
10 milyar doların altına geliyorsa bu O zaman ne yapın edin? Borcunuzu kapatın. Döviz borcunuzu kapatın. 10 milyar doların üzerinde kalıyorsa devam edebilirsiniz borcunuzda. O yüzden 3 ay mı olur, 5 ay mı olur, 10 ay mı olur gibi sorular sorduğunuz zaman bu kahinlerin işi oluyor, medyumların işi oluyor. Bende de ne medyumluk var ne cincilik var. Ben o işlerden anlamam. Ben o yüzden diyorum size 10 milyar doların altına iniyorsa bu daha da inecek demektir. O zaman ne yapın edin? O döviz borcunuzu kapatın. Altınla da borçlanmayın şu anda.
Çok güzel iki tavsiye. Çok önemli, çok kritik. Peki bu döviz kurunu baskılamanın milletçe bize yaşattığı maliyet ne oldu sizce Tunç Bey?
Şimdi oldu dediğimiz zaman geçmişte kaldı diyoruz. Aslında geçmişte kalmadı, olmaya devam ediyor.
Ne oluyor?
Evet, şöyle oluyor, işte, ne bileyim, turizmde daha pahalı bir ülke hâline geliyorsunuz. Daha az turist geliyor size. Daha ihracat yaparken bazı sektörler ihracat yapmakta zorlanıyor. İşte, az önce söylediğiniz gibi, Türkiye'den kalkıp başka yere taşınıyorlar. Ve Türkiye'de istihdam kaybı da oluyor, bu sebeple. Döviz ucuz olduğu için dışarıda mesela bir konut almak daha avantajlı olabiliyor Türkiye'de almaya göre. Ya, işte, burada bu kadar milyon veriyorum, şöyle bir yer alacağım ama orada bu kadar verdiğim zaman alıp bunu da böyle bir kiradan kiraya verebiliyorum diyor adam. Döviz cinsinden de kira elde edebiliyorum diyor. O şekilde de bir, yani hem rekabeti zorlaştırıyor ihracatta hem de yurt dışına para gitmesine sebep oluyor dövizin böyle baskılanması.